Selamlar. Bugün LFS'de BMW E34 ve Mercedes W124 moduyla karşınızdayız. Yanımda Fatih var. Fatih hoş geldin.
Hoş buldum.
Şöyle bir eski kasa alalım dedik. Bir nostaljik takılalım dedik. O yüzden eski kasa BMW ve Mercedes aldık. Hem Mersocuları hem de BMW'cileri mutlu etmek adına. Değil mi?
Aynen.
Şimdi yavaştan çıkacağız. Always Ride sunucusundayız. Böyle gece gazlaması yapacağız. Piyasaya bir dahil olacağız. O zaman fazla söze gerek yok diyorum. Ve şöyle aracın içine geçiyorum. Aracın içi de bu şekilde.
Tabii çalıştıralım.
Siz de o sırada abone olarak destek olabilirsiniz ve videoyu hype'layarak, beğenerek destek olabilirsiniz.
İstersen benimkini de içini göster.
Göstereyim. Şöyle Fatih'in arabasının içi de bu şekilde. Şu an biraz karanlık duruyor.
İç döşemelerin renkleri değiştirilebiliyor bu arada. Ben kendim yaptım öyle.
Evet, iç döşemelerin rengi değişebiliyormuş.
Kanka adı neydi?
Samet abi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Şöyle ara sokaklardan gidiyoruz. Burada market mi varmış ya böyle? Ara gaz veriyorum şu anda. Sağa döneceğim. Dönme dönme dönme. Burası şeymiş. <laughs> Park yeriymiş. Hakkını vere vere çıkalım şuradan. Oy nasıl bağladım yolu var ya. Uf ne diyorsun ya. Buna bir like gelsin o zaman ya bu dönüşe.
Güzel yapmışlar burayı.
Aynen. Yan yan çıktım oradan, çok güzel sardı. Sen uzunlarla geliyorsun değil mi?
Aha şu an uzunlar yanıyor.
Hiç düşüncesiz bir adam. Çevreye ne kadar duyarsız. Farlar uzunlarla.
Kapatayım mı?
Bu arada araç selektör atınca kabin içi aydınlanmıyor ya. Bence o bir eksiklik yani, olması lazım. Arkadan selektör atıldığında at bakayım mesela. Bak selektör attığında kabin içi aydınlanmıyor. Şu an çevre ışıklarından dolayı aydınlanıyor yani. Senin selektöründen değil. Onun da yapılması lazım bence.
Kesinlikle.
ETS 2'deki gibi olması lazım abi.
Tabii oyunu 3 kişi geliştiriyor. Adamlar 10 yılda bir güncelleme getiriyor.
Ya onu da yapsınlar kanka bir zahmet ya. 3 kişi geliştirse de yani 10 yılda bu kadar az şey gelmesi bence yetersiz. Daha fazla gelebilirdi diye düşünüyorum ben.
Ya bir de yapımcılar oyunu fazla takmıyorlar bence.
10 yıla yakın. Aynen takmıyorlar. Sanki şey ya, Minecraft'ta Survival üçlü dörtlü arkadaş üçlü arkadaş grubu girmişler oyuna. Ara sıra giriyorlar, şey yapıyorlar işte, bina müna yapıyorlar onun gibi.
Bir şeyler yapıyorlar, çıkıyorlar.
<laughs> Aynen. Nasıl benzetme ama.
Yapımcılardan biri de bisikletçiydi herhalde.
Ha, <laughs> fotoğrafında öyle bisiklet vardı değil mi? Bisiklet sürüyordu.
Aha, dağ bisikletiyle. O Skaven olan da herhalde.
Galiba. Bir de Erik vardı. Diğerinin adını hatırlamıyorum. Beni geçebilirsin istediğin zaman. Daha geç de videoda benim damını görsünler arabanın. Fatih önden gitmeyi pek sevmiyor sanırım. Gerçi genelde en önden basıp gidiyor.
Nereye döneceğim konusunda kararsız kalıyorum.
O an aklına ilk gelen yere gir ya. Otobana çıkalım mı peki? Sen çıkarabilir misin bizi?
Çıkalım. Ama haritadan bakarak bulurum herhalde ya.
İnşallah. Bak şu an mesela dümdüz gitmemiz lazım.
İleriden sola dönmeyelim mi?
Hayır dümdüz. Ha dönebiliriz, evet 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 dön. Aferin aferin.
Yavaşla.
Vay yanlıyorsun ha.
Tabii.
O zaman bir tampon yapayım sana ya. Şöyle <laughs> darlayayım seni bir.
Benim arabam 4 vites çok gitmiyor ya.
Evet. Benimki daha iyi koparıyor ya. Patlayacağız patlayacağız.
Evet patladım ben.
Bende bir sıkıntı yok.
Yeniledim geliyorum.
Ben hemen anladım oradaki tehlikeyi. Düz gidiyoruz herhalde, evet.
Ben yolu bilmiyorum.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben sana tampon yapınca mecbur hız yavaşlayamadın değil mi? Orada stres oldun, gaza oturdun. Yolu unuttun. <laughs> Arkaya bakmaktan önünü görmedin tabii.
Ya yolu zaten unutuyorum da.
Yani önünü de unuttun.
Bir de haritaya bakarak gidiyorum.
Önüne bakmadın.
Önüme çok bakamadım haritaya bakarken.
He. İstersen geçeyim öne.
Yolu buldum galiba ama.
Aynen. Yaklaştık zaten şeye, benzinlik tarafına. O yüzden sıkıntı yok. Buradan sonrasında bulursun ya. Sürekli selektör atıyorum. En sonunda G tuşum bozulacak var ya. O kadar çok kullanıyorum ki. <laughs> Evet Fatih'i gösteriyorum, rezil oldu.
Yok bir şey yok.
<laughs> Buradan mıydı lan direkt? Evet.
Ha oradan oradan.
Bu Porsche bizi tokatlar ya, adam uçuyor zaten. Ona kafa tutamayız da. Sen önden bir otur. Ben de arkadan yetişirim zaten her türlü. Biraz salayım sana. Heh. Şimdi yapıştırdım. Burası dümdüz zaten. İleride viraj var ama daha çok ileride. Tünele girene kadar viraj yok bak burada. Öyle kodladım kafamda şu an. Tünele girene kadar viraj yok. Tüneli gördüğüm zaman yavaşlayacağım. Senin şu an dip gaz değil mi?
Tamam. Dip gaz da dördüncü viteste çok uzun yapmışlar.
Arada
Gitmiyor dördüncü viteste.
Arada 5 beygir fark var ama çok fark var yani şey olarak.
Benim arabanın şanzımanı dandik.
Burada viraj varmış çok hafif. Biraz fren yaptım. Oo iyi aldın virajı. Kafam karıştı lan bir anda. Önümdeki Supra mı lan? Supra galiba. <laughs> Supra'yı geçiyoruz lan.
Supra Supra.
Viraj var, dikkat et. Supra'yı güzel geçtim ama ya. Oy hakkın.
Ya Supracı önümde patlamasın ya. Eleman vurdu bana. <laughs>
Yenile istersen beklerim. Dörtlümü yakayım da. <laughs> Motor öldü lan, motor uçtu. <laughs> Supracı ağzına sıçtı motorun ya. O biraz tehlikeli sürüyor Supracı.
Burada virajlarım.
Var var var.
Ona bir şekil koyayım ben ya. Eski kasayla bir şaşırsın, bir kendine gelsin ya. Gel bakayım oğlum, hadi bakayım tak. Yabancılara kafa tutma şekli.
Viraj var.
Tamponu biraz sürttük, sıkıntı yok. Bozmaz. Çünkü şu an aksiyon var. Full fokusum şu an. Yani olacağım inşallah. Virajlar var buralarda. Dikkat et. S virajlar, meş virajlar. Kanka acemi şoförler takip mesafesi bilmiyor kanka.
Bad Driver kötü oynuyor ya.
Görüyorsun işte bak. Biz bileğimizle hakkını veriyoruz adam.
Bak ani fren yapıyor önümde bir de.
Ona bir şöyle şekil vereyim de o kendine. Bak kanka ya çok şey yapıyor. Çok tampona çarpıyor.
Otoban bitti mi ya?
Bitti.
Otobandan geri çıksak.
Geri çıkalım dur. Otobanda aksiyon güzel ya.
Şuradan sola dönsene.
Bu çocuk mal mı ya? Kanka ne yapıyor bu çocuk ya? Rahat bırak kardeşim tamponumu ya. Serkan uyardı. No crash dedi. Eyvallah Serkan, teşekkürler. Burada başka sürücüler de olunca güzel aksiyonlu oluyor ya. Kapışma oluyor. Bayağı kapışma oldu şu an. Adam yok etti beni.
Çarptı mı?
Çarptı kanka ya. Nasıl çarptı hem de var ya.
Hangi araba?
F1. Bir de yani normal gidiyordum yani. Öyle bir çarptı ki. İhtimalle çok hızlı geliyordu.
Ben ortaya girdim.
Virajı da iyi hızlı alıyor ya onlar. Gel gel.
Devam ediyorum o zaman.
Evet.
Az yavaş olma. Yetişeyim.
Yavaşım ya. 70 ile gidiyorum. Arkamdan baskı yapıyorlar <laughs> bana şu an.
Bas bas bas.
Tokatlayalım şu debriyajı da daha hızlı kendine gelsin araba. <clears throat> Ne gidiyorum be.
Ya o kırmızı yeri sevmiyorum ya.
<laughs> Bu arada
Direksiyon kendi kendine.
videolarda genelde konuşarak oynadığım için çok odaklanmıyorum. O yüzden daha kötü sürüyorum. Fokuslansak daha iyi süreriz ya.
Aa, ben videoyu da unuttum. Öyle boş boş konuşuyoruz.
<laughs> Konuş daha iyi. Video olduğunu hatırlayınca az konuşuyorsun sen o yüzden. Burası düzlük müydü ya? Düzlük.
Bir an viraj var sandım da. Viraj değilmiş, gel gel.
Aa, düzlüğe çıktık, bas. Işıkları görene kadar bas. O uyarı ışıkları var ya, onları görene kadar basabiliriz. Bakalım yetişebileceğim mi sana?
Benim arabam çok gitmiyor 200'den sonra ya.
Yetişmeye başladım sana. Ama yolda yol bitecek.
Geçersin sen beni. Sola geçtim. Geç beni, geç geç.
Oğlum çok keyifli şöyle geçmek ya. Acayip keyifli. Yavaşladım. Işıkları gördüm. Çok güzeldi ya. Ben şundan çok keyif alıyorum işte. Otobanda sollayıp geçmeyi falan.
Bir daha çıkıyoruz mu otobana? <chuckles>
Bir tur daha mı o zaman? Hadi bir tur daha, bir tur daha.
Aha hadi.
<laughs> Otoban sarıyor ya. Bu map'in olayı otoban abi.
Bağlayamadım tam ya dönüşü yan yan. Gel otobandayım.
Arkandayım.
Tamam sen önden bas direkt. Ben zaten biliyorsun yetişiyor yani benim araba.
Çektin mi beni?
Ne? Arkaya bakıyordum da tam odaklanamadım tam.
Aynı anda gördün mü?
Çekmişimdir büyük ihtimalle.
Tamam, önemli değil.
Çok iyiyse NPR'dan da gösteririm.
Gaz kestim.
Gerçi benim NPR kaydım kapalı şu an.
Benim de kapalı galiba.
Az önce almıştım çünkü. Basıyorum burada çünkü burası düz yol. Burada basmamak olmaz yani. Nereye kadar basacağız?
Keşke benim arabam da hızlı gitse.
<laughs> Aslında bir ayar yapsam büyük ihtimalle düzelir o değil mi? Ama 4 vitese kadar gerçi onu yapacak bir şey yok.
Dördüncü vitesi kısaltmam lazım. Adamlar 5 yok diye 4'ü uzun yapmışlar. 4'te boğuluyor araba.
<laughs> Gerçeğinde 4 vites herhalde gerçekçi olsun diye yapmış büyük ihtimalle.
220'deyim. Yo, 5 vites bunlar.
Yavaşladım. Tünel var yavaşla. Patlarız bak. Viraj var.
Gerçekte 5 vites bu arada bu araba.
Ha, Allah Allah niye öyle yapmışlar ki o zaman?
4 vites sadece bunun düşük motorlarında var diye biliyorum.
Keşke onları değiştirebilsek bitti ya. Biraz ayarlayabilsek. Çünkü bazı arabanın ayarları çok saçma oluyor yani. Bu araba çok güzel ama. Ben çok sevdim bunun kontrollerini falan bu BMW'nin. Yapanın eline emeğine sağlık. Eğer yabancıysa da thanks for this is mod bro. Beautiful mod, beautiful car. İngilizce nasıl ama?
Muazzam.
C2 kanka. Uy sağımdan ne güzel geçtiler ya.
Japonlar ya.
<laughs> Japonlar bu işin bir uy, konuşamadım lan öyle bir geçtim ki orada. Tamponuna sıfır durdum yani. Viraj var galiba. Aynen.
Viraj var.
Virajlar da adamı ağlatır yani öyle virajlar.
Çok uzun yapmışlar. Bir de sert.
Evet.
Bir daha viraj var.
Burası ne? Aa burası şey. Yine mi var ne? Burası bitti mi artık? <laughs>
Bitmemiş. Bitiyormuş burada.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Fatih sen de katıldığın için teşekkür ediyorum. Fatih yine sustu. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Abone istemedin lan.
İste abone iste.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyu hype'lamayı unutmayın. Hoşça kalın.